Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır güzellerim. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili balıklar, sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere Ekim ayı burç yorumunu paylaşacağım. Çok güzel bir kahve falı yorumu yapacağım ama onun öncesinde bir kart seçeceğim. Motivasyon kartı. 3 defa tekrar etmenizi isteyeceğim. Bir tane de dilek tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmayacağını söyleyeceğim. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için arkadaşlar. Şimdi bir tane hemen kart seçeceğim. Bakalım sevgili balıklar, Ekim ayı sizlere neler vaat ediyor? Bunları yorumlayacağım. Hepinizin niyetine sevgili balıklar. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. 3 defa tekrar edin. Hepinize şifa olsun. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Tam ortadaki gözü gördünüz mü? Koca bir göz yerleşmiş tam kalbinizin ortasına. Evet. Şimdi özellikle Ekim ayının şu sıralar, yani şu ilk haftası ayın 7'sine kadar arkadaşlar, bir takım dedikodular, bir takım böyle tuzağa düşürme havalarında olan insanlar, arkanızdan dönen dolaplar ya da bugüne kadar size atılan iftiralar ya da haksızlıklar 5 aydan bu yana. Belki bir hesaplaşma, belki bir yüzleşme olmadı. Belki içinizde kaldı çoğu şey. Bir şeyleri itiraf edemediniz, yüzleşemediniz. Haksız yere suçlandınız belki de. Şimdi hesaplaşma zamanı yaklaşıyor. Bir kere Ekim'in 15'ine kadar kim doğru, kim yalan? Bunun ortaya çıktığından sonra asıl o zaman yaşanacaklara bakacaksınız. Yani sizin gerçekten kalbiniz o kadar temiz ki. Hani kendinizden çok çevrenizdeki insanları düşünmekten zaten bu hallere geldiniz. Şimdi her şey meydana çıkacak. Rahatlayın, bir nefes alın. İlahi adalet tıkır tıkır işliyor. Net yani. İsminde M harfi olan bir kadın sizi kıskanıyor ama kötü anlamda kıskanma değil. Sizi çok sevdiği için bir takım arkadaşlarınızdan sizi kıskanıyor. Bunu hatta dillendirecek biliyor musunuz önümüzdeki günlerde? İşte ben seni çok seviyorum ama hani bana yakın değilsin de sanki başkalarına daha yakınsın gibi. Böyle bir konuşma gerçekleşecek aranızda. Bu biraz sizi böyle üzebilir. Demek ki böyle bir şey mi hissettirdiniz ya da o böyle bir şeyi neden hissetti? Daha böyle samimi olacağınız, daha yakınlaşacağınız bir dönem olacak arkadaşınızla. Bence onu bazı konularda ihmal etmiş olabilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Şu yüreğinizdeki göz, şu kalbinizdeki göz aslında kıskanç gözlerin sizi hala takip etmesi. Çok auranız çok yüksek bu aralar. Yani albeniniz yüksek, auranız yüksek. Özellikle kadın balıklar, yani acayip derecede bir aura yüksekliğiniz var. Kendinizi bol bol okuyun, net şekilde söylüyorum. Hangi ortama girerseniz gelin ışığınız parlıyor ve parıldamaya devam edin. Zaten bu aralar çok iltifatlar gelecek. Özellikle bekar olanlar aşkı bulabilir, ruh eşinizi bulabilir, yeni biriyle tanışabilir, ciddi bir adım atılabilir. Yani bu dönem aşk hayatınızda ciddi kararlar alacağınız bir dönem olacak. Ekim'in 20'sine kadar enerjiler çok üst seviyede ilerleyecek. Hatta tanışacağınız kişinin isminin içinde Y harfi bulunuyor. Bir belirsizlik var maddi konularla alakalı. Yani sanki bir çıkış noktası bulamıyormuşsunuz gibi. Bir para konusunda bir eksiklik yaşıyorsunuz. Ya ödemeleriniz ya borçlarınız ya da gizlediğiniz bir şey var eşinizden ya da ailenizden. Bu konuda açığa çıkabilir yalnız. Bak onu da söyleyeyim yani. Sakladığınız bir şey varsa ortaya çıkınca biraz tartışma yaşanılabilir. Öyle düşünüyorum. Şu yüreğinizdeki sıkıntıyı atıyorsunuz. Bir ferahlama dönemindesiniz aslında. Sadece gerçekten ne istiyorsunuz? Yüreğinizin, kalbinizin sesine. Bunu bir dinleyin, buna bir kulak verin. O size doğru yolu gösterecektir. Bir de çok açık sözlü ve dobra olduğunuz için girdiğiniz bazı ortamlarda konuşmamayı tercih edin, susmayı tercih edin. Bırakın onlar konuşsun, siz sadece sessiz kalmaya çalışın. Çünkü sessiz kalmazsanız bazı şeyler yine üzerinize kalabilir arkadaşlar. Özellikle uyarımı yapıyorum bakın. Bankayla ilgili bir haberiniz var. Daha doğrusu bir bankaya gidebilir. Bankayla ilgili bir probleminiz varsa özellikle isminde D harfi olan veya soy isminde D harfi olan bir kişi size yardımcı olacak. Bir takım pürüzleri ortadan kaldırabileceksiniz. Ya da başka bir bankaya mı geçiş yapacaksınız? Bilmiyorum artık bir hani istekleriniz gerçekleşmiyor olabilir ya da bir anda mesela hesabınızdaki parayı görememiş olabilirsiniz. Bu sizin canınızı sıkmış olabilir. Bir de saçma sapan yorumlar geliyor olabilir hani. Sorduğunuz soruya cevap vermiyor olabilirler. Böyle geçiştiriyor gibiler sanki. Bir deniz kızı var. Arkadaşlar bir muradınız, bir dileğiniz olmak üzere. Bu aralar biraz daha dua edin. İnancınızı yükseltin. Özellikle bu aralar sadaka verin. İyilik yapın, denize atın. Çocuk öksüz giydirin, besleyin, doyurun, yardım yapın. Sevap kazanacaksınız ve önünüzdeki engeller bir nebze açılacak.
Sizin çok büyük bir hayaliniz var. Ama bu hayalinizin gerçekleşmesi için biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Çok tez canlısınız. Biraz sabırlı olursanız aslında yavaş yavaş istekleriniz gerçekleşecek. Sakinliğinizi koruyun. Bir telaş görüyorum ama kalabalık bir telaş. Bir düğün olacak galiba, hanenizden biri evlenecek sanırım. Dörtlü geçen bir süre içinde. Hatta bir alışveriş yapacaksınız. Bayağı toplu miktarda elinizden para çıkabilir. Bayağı elinizi taşın altına koyup hani bu kişinin maddi problemi yüksek olan bir kişi evleniyor olabilir. Ona büyük desteklerde bulunacaksınız. Burada boynu bükük bir kadın görüyorum. Boynunu bükmüş, size arkasını dönmüş. Ya bu kişi sizin hanenizden kan bağı olduğunuz bir kadın olabilir. Size kırılmış, gücenmiş. Bazı konularda eksiklik yaşıyor olabilir. Çok böyle duygusal bir kadın. Ona destek vermenizi, onu dinlemenizi bekliyor olabilir. Ya da uzun süredir onu da ihmal etmiş olabilirsiniz. Bence gönlünü alın derim. 2 haftanın içinde bir yolculuk görüyorum. 3 saatlik ya da 2,5 saatlik bir yol ama sağlıkla alakalı. Özellikle çocuğu olanlar çocuğunuzla ilgili, çocuğunuzun gözüyle ilgili bir problem olabilir ama tamamen iyileşebilir, şifasını bulabilir. O niyetle zaten gidilecek. G harfli bir kadın görüyorum. Bu kadın sizden özür dileyecek ama. Size yaptığı bir yanlışı fark etmiş. Aslında hatalı olduğunu kabul edecek. Bence kendini sorgulayacak ve gerçekten sizin bir kabahatinizin olmadığını anlayacak. Bunun bilincine varacak ve tam karşınıza gelip sizden özür dileyecek. Yani küs olduğunuz bir arkadaşınız olabilir bu kişi.
Özellikle yeni tanışacağınız insanlar olacak bu dönem. Arkadaş çevreniz genişleyebilir. Ama bu kişileri hemen kendiniz gibi görüp her şeyinizi anlatmayın. Olur mu? Sevgili balıklar, ve resmi bir evrak gelecek evinize, bir belge, bir kamuyla ilgili, devletle ilgili bir işiniz hallolabilir. Olumlu bir sonuç gelecek. Şimdi 1'den 5'e kadar bir sayı tutun. Tuttuğunuz dileği hangi sayıyı tutuyorsanız ona bağlayın. Bakalım dileğiniz olacak mı olmayacak mı? Aklınızdan geçen ilk sayı 1 mi? Dileğiniz tez vakit içinde olacak. Özellikle ilişkisi devam eden arkadaşlarım, ciddi bir boyut atlayabilir ilişkiniz. Belki aileler tanışabilir, sözlenebilir ya da nişanlanabilirsiniz. Mutlu bir haber yani bu. Belki de evlilik teklifi gelecek. 2 numarayı seçen arkadaşlarım, bir kaplumbağa görüyorum. Bir ev taşıması, bir şehir değiştirme gibi durumlar gündemde olabilir. Bununla alakalı çok hızlı davranacaksınız. Yani bir ayın içinde taşınma gerçekleşebilir. Dileğiniz ikili geçen bir süre içinde olacak. 3'ü tutan arkadaşlarım, bir arkadaşınız sizden borç para isteyebilir. Utana sıkıla. Tabii ki yardım edeceksiniz. Ve daha önce siz birine yardım etmişsiniz ama bu para geriye gelmemiş. Ama aynı kişi tekrar borç istemeyecek, merak etmeyin. Sadece güvendiğiniz insansa yardım yapın. Dileğiniz 3 gün, 3 saat içinde bile gerçekleşebilir, çok hızlı. 4'ü tutan arkadaşlarım, bir hediye gelecek ya da hediye alacak olan sizsiniz. Ya çocuğunuzun ya partnerinizin ya da çevrenizden birinin doğum günü olabilir. Sürpriz bir doğum günü bile gündemde olabilir. Dileğiniz dörtlü geçen bir süre içinde olacak. 5'i tutan arkadaşlarım, bir balık. Kocaman bir balık. Bereket geliyor hanenize. Toplu bir para görüyorum. Bu toplu para 5 haftanın içinde hanenize gelmiş olacak arkadaşlar. Dileğiniz 5 vakit içinde gerçekleşecek. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.